0-0'lık skor devam etmekte. Antalyaspor'un iki pozisyonu var. 50. dakikada Hamilton taşıdı. Ceza sahası yan çizgisiyle taç çizgisi arasındaki boşluğa girdi. Sol kanattan oradan ceza sahası önüne, ceza yayınında 2 metre kadar uzağına çok güzel bir pas verdi Freddy'ye. Freddy karşıdan kaleyi gören bir pozisyonda vuruşunu yaptı. Top direğin üzerinden dışarı gitti. 52. dakikada bir dakika sonra bu sefer Gaziantep Futbol Kulübü